Muvaffak etsin. Aliül Kari Rahimullah diyor ki, sünnet-i seniyyenin dışındaki bütün davalar cahiliye davalarıdır. Tek davamız bu olacak. Efendimizin yaşantısı her yere hakim olsun. Herkes Efendimiz gibi yaşasın sallallahu aleyhi ve sellem. Büyüklerimiz diyorlar ya, فَاِذَا كُنْتَ بَعِيدًا عَنِ الشِّرْكِ فِي اِعْتِكَادِكَ. İtikadında şirkten uzaksan. İtikadımızı bir yoklayacağız. Nasıl inanıyoruz? Efendimiz gibi mi? Sahabe-i kiram gibi mi? Nereden bileceğiz bunu? Ehli sünnet imamlarımız nasıl dedilerse öyle inanırsak Efendimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe-i kiram gibi inanmış oluruz. Demek ki itikadında şirkten uzaksan, vel bid'ati fi <laughs> ibadetik, <coughs> İbadetlerinde de bid'attan uzaksan. Yapıyoruz ama kafamıza göre mi yapıyoruz yoksa ilmihalden okuduk, fıkıh kitabından okuduk, ehli sünnet hocalardan dinledik, öyle mi amel ediyoruz? Aa, yok kardeşim, ben hocalardan dinledim. Değil mi? Dinleyerek de ilim öğrenilir. Okuyarak da ilim öğrenilir. Hatta dinleyerek öğrenmek, okuyarak öğrenmekten daha sağlamdır. Niye? Çünkü okursun, Hazretimiz öyle diyor ya, doğru okursun diyor, yanlış anlarsın diyor. Bu da bir hastalık. Okursun, yanlış anlarsın. Ama hoca sana doğruyu anlatır. Yani yanılma payımız az. Sıfır demeyelim de bazen olur. Hoca da yanlış anlamıştır. Yanlış aklında kalmıştır. Olabilir. İnsandır neticede. Ama sen okursan tamamen kendinle berabersin. Bir altyapın olmadan okursan hepsini kafana göre anlayabilirsin. O yüzden dinleyerek ilim öğrenmek de büyük bir yoldur. İbadetlerinde de bid'atten uzaksan vel hida'i fi muameletike ma'an nas, insanlarla olan muamelatında, alışverişinde vesaire ilişkilerinde, sosyal halinde aldatmaktan uzaksan fe ente ala sünneti nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem, sen Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselamın sünneti üzerindesin bil. Demek ki itikadımızda şirk olmayacak, ibadetlerimizde bid'at olmayacak, muamelatımızda aldatma Olmayacak. Hile hurda olmayacak. 3 kuruş için insanları kandırmayacağız. Biz Efendimizin yolu üzerindeyiz demektir. Abdullah İbni Mesud Efendimiz de buna dikkat çekiyor. Buyuruyor ki İmam Müslim rivayet etmiş. لَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيِّكُمْ لَضَلَلْتُمْ. Siz peygamberinizin sünnetini terk ederseniz vallahi sapıtırsınız. Efendimizin yolundan ayrıldığımız an dalaletteyiz, sapıklıktayız, yanlış yoldayız. Haberimiz olsun. Ondan sonra o yolun sonu cehenneme çıkıverir. Ne'udhu billah.